Hepsi dışarıya çıksın, yemeklerini verelim. Anne kedi de gelsin. Tamam kızım, tamam. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bekleyeceğiz. Gelsin yemeğini yesin.
Ders alır. Yaşamadan ders alır. Şimdi yanlış anlamayın ama yani bazen büyükler
Hadi kızım, seni bekliyoruz. Çık da bebeklerini görelim.
Benim babam düştü.
Eliyle aldı mamayı.
Diyelim ki düzeldi. 7, 6 ay, 7 ay üzerinden çıkmış. Niye? Bu adam şimdi tavuğu nereden alacağını bilir. Bu adam sebzeyi meyveyi nereden alacağını bilir. Markasını nereden alacağını bilir. Pazarlığı nasıl yapacağını bilir. Ama
Ne çabuk geldin Süleyman. Ayakta ayıpsın.
Yani demek istediğim o. Yani bazen yaşadıklarından ders alırsın. Bazen bazılarının anlattıklarından ders alırsın. Bazen
Kızım yavruların senden cesaretli ha.
Çocuklara vardır yani. Nerede neyi duyarsanız iyice dinleyin. Duyduğunuz kelimelerin içerisinden belki yanlışı alırsınız, belki doğruyu alırsınız. Anladın mı? Ben anlattığım şeyler belki size saçma gelir bazı şeyler. Ama benim anlattığım şeyler yanlış değil. Hep doğru şeyler anlatıyorum.
Bir de anlattığımız
Yani beni dinlemeyebilirsiniz. Ama birileri bir yerde sohbet ettiği zaman, konuştuğu zaman bazı kelimeleri öğrenin. Yanlışı ve doğruyu belki oradan kendiniz seçersiniz. Doğru değil mi? Bir şeyler öğrenmeye çalışın.
İşte biz herhalde anlamak
Ya bizim konuştuğumuz, anlattığımızın bir tanesini yapmıyorlar.
Yapmazlar.
Yapmıyorlar.
Şimdi ben mesela birisi, ben büyük birisi bana
Niye? Biz dört dörtlük değiliz. Şu ana kadar bilmediğimiz şeyler var. Belki ufak çocuk bir söyleyeceği bir kelime, aa deriz hakikaten ya bak çocuk bile
Anne kedi gelmedi henüz. Gelecek ama elinde sonunda gelecek anne kedi.
Alabileceği bir şey var. Kendinize iyi bakın.
Çok sevindim.
Ehlen sehlen, sevindim vallahi, iyi oldu ya. Ara sıra yolunuz düştü mü gelin yani, yolunuz düşmese de düşürün yani.
Yolum oluyorsun.
Hadi kızım.
Hadi bye.
Anne kediyi bekleyeceğiz. Yavru kediler kavga ediyor şu an.
Adama söyleyemem. Çünkü biz buraya geldik, vallahi geldik. Çok karanlık içerisinde eşim durduramıyoruz burada.
İki tabak yemek bıraksaydım daha iyi olacaktı ama böyle oldu. Anne kedi elinde sonunda gelecek. Şişko çıkamıyor bakın. <laughs> Çıkamıyor. Hadi biraz daha. Hadi.
Bizden dalga geçiyorlar ya.
Yardım etmek istiyorum ama anne kedi kızar bana. Hı? Gitti.
Yemeği anne kedinin yanına bırakalım. Tamam kızım, tamam tamam. Hadi uzaklaş, uzaklaş biraz. Biraz uzaklaş. Sen de git annene. Anne kedi de karnını doyurdu. Su kapları da burada. Suları var. Şöyle son kez bakın. Kızım tamam, yemeğini ye, uzaklaşıyorum. Ye yemeğini.